Yardım konvoyundan yeniden merhabalar. Mübarek Ramazan ayına girdiğimiz bu günlerde yeniden Somali'de sizlere bu bölgedeki gelişmeleri aktaracağız. Somali Federal Cumhuriyeti, Afrika burnu olarak bilinen Afrika kıtasının en doğusunda, kuzeyinde Cibuti, Aden Körfezi ve Yemen, güneybatısında Kenya ile doğusunda Hint Okyanusu ve batısında Etiyopya ile çevrili bir coğrafyada %95'i Müslüman olan bir ülke. 2008 yılında gerçekleştirilen son nüfus sayımına göre ülkenin nüfusu 10 milyon 500 bin olan Somali, 1960 yılında İngiliz ve İtalyanlardan bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin kuzeyi 1869-1916 yılları arasında Osmanlı himayesindeydi. 1969 yılında ülke yönetimini ele alan Muhammed Siyad Barre'nin iç çatışmalar ardından 1991'de iktidarı kaybetmesi ardından ülke 30 yıla yakın iç savaşın gölgesinde kanlı bir süreç yaşadı. 2012 yılında başkent Mogadişu'da kurulan yeni hükümetle ülke yeniden düzenli devlet yapısına kavuşmak adına ilk adımlarını attı. Somali'de iç çatışmaların en önemli nedeni olan kabile savaşlarını engellemek adına ülkede 6 bölgelik eyalet sistemine geçildi. 23 Şubat 2016 yılında İstanbul'da gerçekleştirilen toplantı ardından 46 ülke ve 11 uluslararası yardım kuruluşu Somali'nin geleceği için ortak hareket kararı aldı. Ülkede yaşanan iç savaşın etkilerinin yanı sıra 2011 yılında yaşanan büyük kuraklık sonrası yaklaşık 260 bin kişinin yaşamını yitirdiği Somali'de bu insani kriz ardından Türkiye büyük bir yardım seferberliği başlattı. O dönemde Başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'la birlikte Etiyopya ziyareti sonrasında başta Türk Kızılayı ve TİKA olmak üzere tüm kamu ve sivil toplum kuruluşları Somali'de başlatılan projelerle ülkenin yaralarını sarmaya çalıştı. O dönemden bugüne 70 bin tondan fazla insani yardım malzemesi, 200 yataklı modern bir hastane, altyapı ve eğitime destek hizmetleriyle Birleşmiş Milletler ve uluslararası yardım kuruluşları dışında Türkiye'nin Somali'nin kalkınmasına önemli bir desteği bulunuyor.
2011 yılında yaşanan büyük felaket ardından Somali yeniden açlık ve kuraklık tehdidi altında. Bundan 2 ay önce bölgeye gelip kamplarda yaşanan büyük göçün detaylarını ekranlarınıza taşımıştık. Somali deyince akla ilk gelen şüphesiz kuraklık ve terör. Maalesef ülke yine bir kuraklık tehdidi altında ve 3 yıldır yağmayan yağmurların yarattığı bu kuraklık nedeniyle 3 milyondan fazla kişi kamplara yerleşti. Mogadişu başta olmak üzere birçok bölgede kurulan kamplarda kuraklık nedeniyle en başta su ve gıda ihtiyaçlarının karşılanmasını bekleyen göçmenlerin durumunu mercek altına aldık. Görüntüler de size anlatıyordur buradaki durumu ama biraz da biz size aktarmaya çalışalım. Şu anda sıcaklık 35 derecenin üstünde. Bu hissedilen sıcaklıkla birlikte 40'ın da üzerinde demek oluyor. Ve gördüğünüz gibi onları burada bu sıcaktan koruyacak tek şey bu derme çatma barınak dedikleri aslında küçük çadırlar ve hepsi de burada bunların altında zorlu yaşam koşulları altında mücadele veriyorlar. İşte bu manzara bölgede yaşanan kuraklık gerçeğinin göstergesi. Buradan kilometrelerce uzaklıktan yola çıkarak, yürüyerek zor koşullar altında, sıcağın altında buraya kamplara ulaşmaya çalışıyorlar. Her yer derme çatma çadırlarla dolu. Yaşam mücadelesi veren göçmenlerle kaplı. Burada 2000 üzerinde aile kalıyor. Görüyorsunuz, çadır demek bile zor. Derme çatma çubukların, çatalların üzerine konulmuş olan bez parçalarında gölgelik olarak kullanıyorlar burada ve yardıma ihtiyaçları var. Kızılay ekipleri yardım çalışmaları için tespitlerini yapıyorlar. Kısa bir süre sonra bu bölgede Kızılay tarafından yardım malzemeleri ulaştırılacak. Güvenlik tehdidinin en yüksek seviyede olduğu ülkede El-Kaide bağlantılı El-Şebab ve DAEŞ bağlantılı farklı terör örgütlerinin saldırıları insani yardımları da olumsuz etkiliyor. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Türkiye'den bölgeye yardımlar kesintisiz şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaya devam ediyor. Başkent Mogadişu'nun hemen dışındayız. Oldukça sıcak bir hava var ve burada 600'e yakın kişi Kızılay'ın gerçekleştirdiği yardım faaliyeti çerçevesinde yiyecek paketlerini ve mutfak malzemelerini almak üzere toplanmış durumda. Ramazan'da zor şartlardaki göçmenlerin gıda ihtiyaçlarının temini için hazırlıklar tamamlandı.
Bugün Somali'deyiz, Somali Mogadişu'dayız. Özellikle kuraklıktan etkilenmiş olan kitlenin Mogadişu'ya göçüyle beraber ciddi bir sıkıntı yaşanmış. Ve bizim Mogadişu delegasyonumuzun da müdahalesiyle ihtiyaç sahipleri belirlenmiş. İhtiyaç sahiplerine özellikle ihtiyaç duydukları maddeler belirlenmiş. Ve bugün de burada hem gıda dağıtımında hem de mutfakta temel ihtiyaçların dağıtımı törenlerindeyiz. Tabii Mogadişu'da ve Somali'de ciddi bir kuraklık yaşandığı için o sıkıntıyı çok net burada görebiliyorsunuz. Ve biz de bir nebze olsun Türkiye'deki Türk Kızılayı bağışçılarımızın bağışlarını burada emanet olarak aldığımız bağışlarımızı burada iletiyoruz. Teşekkür alıyoruz, dua alıyoruz. Türk insanına olan minnettarlığı, teşekkürü duyuyoruz, bunu iletiyoruz. Türk insanının Somali'ye, Türk insanının Mogadişu'ya, dünya mazlumlarına, dünya ihtiyaç sahipleri olan insanlara ne kadar duyarlı olduğunu buradaki insanlarla, kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Bu anlamda hakikaten önemli bir iş yaptığımızı düşünüyoruz Türk Kızılayı olarak ve elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz.
Türk Kızılayı tarafından Ramazan ayında mobil mutfak ve fırınlarıyla iftar saatlerinde Somalilere iftarlık sıcak yemek dağıtımları gerçekleştirilecek.
Özellikle çevre illerden Mogadişu'ya ciddi bir göç olmuş. Aynı zamanda önceki yıllarda ortaya çıkan savaşlardan, iç çatışmalardan kaynaklı yetimler ve öksüzler var bu şehirde. Biz de Türk Kızılayı olarak 2011 yılından bu yana buradayız. Aktif olarak buradaki yardım faaliyetlerinde yer alıyoruz. Burada şu anda bulunduğumuz mekanda mobil mutfak aracımız ve aynı zamanda mobil fırınımız var. Mobil mutfak aracımızla günlük 7500 kişiye ulaşabilecek gıda üretiyoruz, yemek üretiyoruz. Burada en çok tüketilen gıda makarna ve bunun dışındaki diğer tüm gıdaları burada üretebilen arkadaşlarımız var. Somalili arkadaşlarımız var, çalışanlarımız var. Bununla beraber günde 4500 kişi için üretim kapasitesine sahip olan mobil fırınımız var. Buralardayız, elimizden geleni yapıyoruz ve Türkiye'nin dünyanın vicdanı olduğunu, herkesin unutmuş olduğu yıllarda 2011 yılında Türkiye, Türk Kızılayı ile, Türk Devleti ile buradaydı ve bu anlamda tüm dünyaya nerede insan acısı varsa, nerede insan ihtiyacı varsa orada olmamız gerekir mesajını çok net verdik ve bu da Türkiye insanına, Türk insanına yakışan bir hareketti. 2011'den beri buradayız ve dünyanın neresinde bir ihtiyaç sahibi insan varsa Türk Kızılayı orada olmaya devam edecek. Türk insanının yardımını uzatmaya biz devam edeceğiz.
Katara Yetimhanesi'ndeyiz, Mogadişu'nun içerisinde ve burada Türk Kızılay'ın mobil fırınında hazırlanan ekmeklerle yine mobil yemekhanesinde hazırlanan yemekler getirildi. Şu anda servise hazırlanıyor ve yavaş yavaş buradaki yetim öğrenciler buradan yemeklerini alıyorlar. Genel Başkan Yardımcısı Naci Bey ile birlikte biz de hazırlıkları sürdürüyoruz. Son derece güzel bir atmosfer var burada. Türkiye ile Somali arasında oluşturulan bu güzel köprünün de en güzel örneklerinden birini yaşıyoruz.
Somali Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi, modern donanımı, Türk doktor ve sağlık hizmetlerinin de desteğiyle acil ve yatarak tedavi hizmetlerinde, aynı zamanda Somali'nin gelecekte sağlık hizmetleri verecek doktorlarının eğitiminde de büyük rol oynuyor. Yüzü Türk, 85'i Somalili sağlık görevlisiyle hastane, Doğu Afrika'nın en kapsamlı ve en modern hastanesi konumunda. Şüphesiz kamplardaki açlık sorunu dışında en önemli sorun sağlık. Bu alanda da Türkiye burada Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile önemli katkıda bulunuyor. Üstelik bu bölgede görev yapan Türk doktorlar kamplardaki kontrollerle yine bu bölgede özellikle sağlık alanında yeterli hizmet alamayan göçmenlere de destek oluyorlar. Burada görevli Türk sağlık personeli kamplarda düzenli olarak kontrollerde bulunuyor. Gerekli görülen kamplardaki acil vakalar hastaneye tedaviye sevk ediliyor. Ama sağlık personeli tüm bunların dışında gönüllü olarak çok büyük bir hizmete de imza atmış. Kendi maaşları ve yakınlarının desteğiyle kurdukları aşevinde kamp alanında binlerce kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyorlar. Ve bu dağıtımlar Ramazan'da iftar yemekleriyle devam ediyor. Başkent Mogadişu'nun yakınlarındaki kamplarda binlerce kişi açlık tehdidi altında. Burada yine yardım eli Türkiye'den, Türk doktorlarından uzandı. Şu anda burada bulunduğum noktada günde 3000 kişiye Türk doktorlarının desteğiyle gıda yardımı ve sıcak yemek dağıtımı yapılıyor.
3 ay kadar önce buralarda kampların kurulduğunu haber alınca, özellikle kuraklıktan dolayı buralara göç eden insanların binlerce insanın olduğu bilgisine ulaşınca Biz hastaneden bir ekip olarak buraya geldik. Buradaki insanlar için neler yapabiliriz diye düşündük. Üç şeye ihtiyaçları olduğunu gördük. Birincisi sağlık ihtiyaçları var. Merkezdeki hastanelere ulaşamıyordu bunlar. Burada bir sağlık çadırı kurduk. Düzenli olarak her gün doktor, bir sağlık ekibi, doktor ve hemşirelerden oluşan bir sağlık ekibi gönderdik buraya. Her gün yaklaşık 150 ile 200 arasında hasta muayene ediyoruz. Burada tedavisi mümkün olmayanları da hastaneye götürüp hastanede muayene ediyoruz. Buradaki insanlar tabii yemek yapma imkanları yok. Onun için de her gün 3000 kişiye hastanedeki çalışan personelin kendi imkanlarıyla önce başladık buna. 3000 kişiye yemek dağıtıyoruz. Sabahları 2000 kişiye çorba, 2000 kişilik çorba, öğleden sonra da 3000 kişilik etli pilav dağıtıyoruz. Onun dışında yine her gün düzenli olarak 8000 litre içme suyu dağıtıyoruz. Buradaki insanların hem sağlık alanında hem de yeme içme alanındaki ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Burada yaptığımız harcamaları başlangıçta hastanemizin kendi personelinin katkılarıyla oldu. Ama daha sonra Türkiye'den bizim personellerimizin tanıdıkları vasıtasıyla Türkiye'den gelen yardımlarla her gün burada 3000 kişiye yemek veriyoruz.
Ramazan ayının ilk iftarını Somali'de TİKA'nın Ramazan'da her yetimhanede bir iftar programı çerçevesinde açmak için Somalili minik yetimlerle birlikteyiz. Saatler 18.15, Mogadişu'da iftar vakti ve şu anda bulunduğumuz yetimhanede TİKA tarafından yetimlere iftar veriliyor. İftar sofrasında şimdi oruçlar açıldı.
Mogadishu Program Koordinasyon Ofisi olarak 2017 Ramazan faaliyeti programı içerisinde 29 gece farklı yetimhanelerde iftarlarımızı yetimlerle birlikte açmak üzere bir program oluşturduk. Bu yıl bu programın Ramazan'ın birinci günü Abdülaziz bölgesindeki yetimhanede yapıyoruz. Yetimlerimizle birlikte orucumuzu açıyoruz. Çok güzel oldu. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Buradaki yetimhanedeyiz ve bu 29 gün boyunca Ramazan bitene kadar her gün farklı yetimhanede olacak şekilde devam edecek.
Güzel mi? Maşallah. Allah kabul etsin. Tamam.